Sosyal medyada sürekli değişen içerikler ve bağımlılık, bilişsel tembelliğe ya da bilinen bir diğer adıyla beyin çürümesine yol açıyor. Uzmanlara göre bu tıbbi bir hastalık değil, alınacak tedbirlerle geri döndürülebilir bir sorun.
Sürekli değişen içerikler, bu içeriklerle sosyal medyada harcanan saatler. Aşırı sosyal medya kullanımı bilişsel tembellik, diğer adıyla beyin çürümesi riskini de beraberinde getiriyor.
Beyin çürümesi aslında tıbbi bir hastalık değildir. Dikkat dağınıklığı, zihinsel bulanıklık ve bilişsel gerilemeye verilen bir isimdir, bir ifadedir aslında. Öğrenmede sorunlar, hafıza ile ilgili sorunlar, problem çözmede sıkıntılar görülebilir.
İşime odaklanamıyorum abi sosyal medya yüzünden. Berberde çalışıyorum abi. Sürekli aklım oralara gidiyor abi.
Bu durum sosyal medyada hızlı ve sürekli tekrarlayan uyarılara maruz kalmayla ortaya çıkıyor. Hızlıca ulaşılan ve duygu durumu sürekli değişen içerikler tahammülü ve konsantrasyonu da azaltıyor.
Dopamin aslında bizim ödül hormonumuz gibi düşünelim. Özellikle dopamini hızlıca artıracak uyaranlar veriyor bize. Bu uyaranlara maruz kaldıkça beynimiz artık diyor ki sen her şeyden hızlıca sonuç almalısın. Ve beklemek gereken, tahammül etmemiz gereken durumlarda kişinin bekleme süresi ve tahammülü azalmış oluyor.
Hani artık biraz daha insanda şey oluyor, isteksizlik oluyor yani iş yapma konusunda. Bu şekilde bir kötülükler var.
Uzmanlara göre bu sorun yalnızca çocuklarda veya gençlerde değil, yetişkinlerde de görülüyor. Yaşlılar için riskin daha yüksek olduğu belirtiliyor.
Beyin çürümesi diye tabir edilen durum aslında sosyal medyadan, özellikle de dijital alemden birazcık uzak durarak geriye çevrilebilir. Yeni bir dil öğrenmek, satranç oynamak, kitap okumak, bir müzik aleti çalmayı öğrenmek gibi aktiviteler yapılabilir. Kişi daha fazla sosyalleşerek bunu aşabilir.